Vay delikanlı, deli var, vay delikanlı, deli var, vay delikanlı. Adamın silahı var. Öldü. Nereden vuruldu biliyor musun? Buradan vuruldu. Popodan vuruldu. Vay delikanlı, deli var. Oha, öldü. Vay delikanlı, deli. Kardeşim öldürücü. Vuruldu. Çank. Vay delikanlı. Çaki. O Çaki. Vuramam onu. Çekiyor. Ben çekiyorum da PUBG'de. Çekiyor. Çekiyor oyunda arkadaşlar. Söyleyeyim. Çekiyor oyunda bak. Arkadaşlar yemin ederim çekiyor oyunda. Aha, Chucky'yi vurdum. Nereden vurdum? Gözden mi vurdum? Vay delikanlı deli var. Bu yeni başla sonra. Yeni başlayanlar hani çıkar. Geliyor. Vay delikanlı deli. Vay sen bu. Deli vay. Vay deli. Deli vay. Vay delikanlı deli vay. Oha. Ağzını açtı. Aha, ağzından vuruldu. Öldü. Vay delikanlı deli vay sen bu. Vay delikanlı deli. Çekemiyorum. O da biri kolumdan, omzumdan vurdu. Vay delikanlı deli vay. Vay delikanlı deli.